3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Ama burada Edip de var arkadaşlar. Edip. Ona bir kere
Edip hızlı kızsana.
video çekmiştik arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Hatırlarsanız herhalde.
Ama bizim diğer videomuzda bizim sesimiz gitmiyordu. Ben sonradan izledim. Sesimiz yokmuş videoda. Onu anladım.
Valla bilmiyordum ben. Neyse arkadaşlar, ben bir tableti çevireyim şöyle. Tamamdır arkadaşlar.
Tablet.
Şimdi 9 Edip biraz şeyi kız. Neydi adı? Hızlı kız, hız. Hızlı kısmayı bilmiyorsun herhalde.
Edip start'a bas.
Start. Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Şey birbirimize göstereceğiz. Hem Edip bir de arkadaşlar hani ekipçe Among Us yani oynuyoruz işte yani. Ekipçe Among Us. 3 kişiyiz yani. O yüzden Crewman.
Vallahi 8 kişi oldu.
Sen
Edip use misin? Edip. Edip.
lan.
Edip use misin? Evet. Edip use misin?
Bu benim bak turuncu kafamda peynir var.
Use misin diyorum.
Use.
Evet.
Tamam.
Buruş şey arkadaşlar Among Us'u çok bilmiyor Edip, o yüzden.
Aha Çınar, oyunda iki tane mavi var.
Yok.
Elektrik görevinde iki tane mavi var.
Yok, kim biliyor bilmiyorum, ben de biliyorum.
Hayır o neydi adı? Purple. Abi çok hızlıyız lan.
Çınar, tamamladım görevi ama bitmiyor.
Nasıl ya? Belki bu buraya, o oraya.
Tamam.
Doğru, yanlış takmışsın. Lan kapı kapandı. Heh.
Heh, öyleymiş.
Çınar beni aradı oynamak için.
Şimdi arkadaşlar Edip de burada. Aa.
Ah, imposter.
Victory. Play again'e bas Edip.
Try, try. Oh.
Edip sen bir bilgisayara geç. Edip bilgisayardan US'ye bas. US bilgisayara geç, US'ye bas.
Renkler geldi mi? Bilgisayara geçip use bastın. Renk.
Evet, renkler geldi.
Şimdi yukarıda Game diye bir yer var.
Edip starta bas, starta.
Hayır hayır.
Edip.
Edip Game diye bir yer var.
Evet.
Şimdi Game diyen bir yere bas oraya. Game olan yere.
Bastı.
Şimdi aşağı in. Player Speed diye bir yer var. Var mı Player Speed? Edip Player Speed var mı?
Yaptı.
İşte düşürmüş. Tamam Edip starta bas.
Start.
Edip starta bas.
Kralı.
Edip starta bas.
Start'a bastı zaten. Brawl Stars. Arkadaşlar Uroş şey impostor.
Edip gel biraz. Edip gel.
Hangisi?
Bak ben kırmızılıyım, takip et beni. Gel Edip.
Geliyor.
Gel takip et beni. Gel. Gel.
Arkadaşlar şimdi gizlice izleyeceğim.
Gel Edip. Adamın önünde venteyim.
Çınar Ural katil.
Lan! Gerçek!
Evet.
Tamam Edip ama onu suçlamamamız lazım.
Nasıl kestim ama seni?
Ama beni öldürdü.
Bir şey olmaz.
Uroş isterse beni de öldürebilir Edip. Uroş hey'e ver, hey hey. Self report.
Bu ben heyin önünde vente geçtim. Görev yaparken.
Ha, <laughs> şey gitmiş. Hey. Oh yeah, turn on the box. Search me.
Oo, 60 saniye kim bekler?
Yuh, 60 saniye mi?
Evet.
Gel beni kes.
52 saniye var.
Tamam o zaman ben görev yapayım, sen beni izle.
Ben ventten çıkıp gireyim.
Tamam ama adamlar olmayınca.
Ne?
Ha Uroş.
Kimi?
Siyah siyah.
Tamam.
Siyah kim ki?
Bilmiyorum.
Benim siyah.
Ya niye emergency yine 60 saniye?
Uroş I'ya ver. I. Skip'e ver skip.
Skiye.
Skip'e ver Uroş, skip.
Skip water. Water water. Kardeşim benim water.
Arkadaşlar.
Kokoreçler.
Lan kim bana verdi lan, onları döverim ama.
Yayına 60 saniye başlayacağım. Novas ejected diye.
Anne.
Lan kimi keseceğim ben?
Beni kesersin.
Vallahi ben Ural'ı izliyorum.
Hayaletsin zaten.
Kokoreç Nasıl edip nasıl?
Uruç ben reaktördeki uzun görevi yapacağım.
O ne ya?
Hani şu şey mantık görevi var ya.
Mantık.
Hani kafa hani düt düt yapan reaktör.
He tamam, ona geliyorum. Oraya geliyorum.
Venten çıkıp gir.
Aa, sonuçta görev yapabiliyorum.
Evet yapabiliyorsun.
Ben nasılsın kardeşim? Ben teyim.
Dur bakayım. Hayır hayır.
Girmedim.
Bak sen var ya. Lan kız.
Bunu keseyim mi Prevente'yi?
Hayır hayır dur, adam da geldi.
Jingle'la. Jingle bell, jingle bell, jingle tanır be. Jingle bell, jingle bell. Hepsi farklı hey hey. Lan adam gördü be.
Kim öldü? Kim öldü?
Pink pink. Ben öldüm hadi ben.
Ha, ben de başka biri sandım.
Edip siyahlıyı öldürdüm siyahlıyı.
O Çınar'dı.
Biliyorum siyahlıyı öldürdüm.
Uroş hadi ver.
Prevente.
<laughs>
Ve Victory gelecek.
Ya abi ya Uroş yendi ya.
Hayır.
Edip play again'e bas. Yaz ya. Hadi Uroş senden daha önce gelmesinler.
Ural
Ya kal Babi oyunda.
hızlı.
Biraz arttırayım.
Yo hayır hayır Edip arttırma.
Hayır Edip azalt. Çıkarım sen kulübünden.
Edip doğru.
Tamam tamam.
Edip bir yap, hızlı bir yap. 1,5, 1,5, 1.50.
Tamam böyle.
Tamam.
Edip Imposter Vision'u da Kill Joe'du da 10 yap.
Artık başlattı Uroş. Ben sizi öldürmeyeceğim impost.
Ben çok dokuz oldu diye
Neysin? Kriven.
Kriva.
çıkmasın.
Edip sen impostor musun?
Edip use misin?
Hayır ya, ben hiç olmuyorum.
He tamam. Şimdi o zaman hepimiz adamları bakacağız ve yakalayacağız. Şimdi hemen görevimizi yapalım.
Ural'dan korktum bir an.
Lan yok yok.
Keserim seni.
Kim bastı lan?
Bu yeşilli.
Kim?
Kafasına çiçek takan. Ona da ı ı Çınar ı ı.
Ne dedi? Tamam ı. Uroş impostora verin.
Hayır ben ı ı ayrıldı.
Impostor, impostor, pembe pembe.
Artık ben ı ı'ya vermiştim.
Uroş zaten çıkabilirsin ki.
Hayır. Verdim bile verdim.
Impostora ver. Edip pink'e ver, pink.
Edip impostor yazana ver. Edip ya.
Lan.
Impostor impostor.
Ya Edip niye impostor yazına vermedi?
Çınar bak çok. El Primo bana böyle bir şey de söylemişti. Impostor impostor.
<laughs> Yani ne alaka? Abi bir kere impostor olayım, sizi çatır çutur keseceğim ama.
He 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 he.
Ya he de sen geç dalganı geç.
Premate.
Lan. Hayır. Çöpler niye geri doldu ya?
Anam elektrik kesildi.
Lan.
Prevente.
Uruş.
Kim yaptı?
Navigasyon. Yok interesting. Böyle. Impostor.
Bu pinki ben biraz inceliyordum. Lan yeter, basmayın artık ya.
Ben burada Stars değil oynayacağım.
Evet, impostora.
Impostor, impostor. Postor da postor. Impostor rescue. Navigasyon.
Lan Black Vented diyor.
He he.
Lan kimse inanmaz sana, kimse.
Kim diyor?
Bu mavili.
He.
Şey emergen'e basan.
He. Lost Umberto. Hadi what's the imposter?
Abi düşün imposter değil.
What's the imposter?
Yes, impostermış be.
What's the imposter? Ben Brawl Stars oynayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bir kere daha oynamayacağız yani Among Us. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars'a geçeceğiz. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.